Günaydın arkadaşlar. Arabamız şimdi kapımıza kadar geldi. Yani nedendir bilmiyorum ama birkaç YouTube kanalında da gördüm. Arabayı böyle getirip size teslim ediyorlar ve daha sonra yine tekrardan evinizin önünden alıyorlar. Burası da bizim kiraladığımız B&B ev. Direkt getirdiler. Şöyle söyleyeyim. Hem anlatayım hem de arabayı göstereyim size. Bunun günlüğü bize 35 euroya geldi. Biraz daha kompakt, minik. Zaten şirketin adı da üzerinde yazıyor. Benzinli, gayet işimizi görür adada. Şöyle söyleyeyim. Diğer Kos Adası'ndaki gibi benzini full verip full istemediler. İki çizgide, iki çizgide veriyor, iki çizgide de istiyor. Evet, kompakt arabamız bu. Günlüğü de bence gayet makul. Çünkü ben diğer sayfalarda 50-60 euroları gördüm. Biraz iyi geldi bu bize. Evet, hadi bakalım yola koyulalım. Yani evet, araba uygun. Ve şöyle bir handikap var bence. Adamlar size getiriyor ve seçme hakkınız yok. Yani şöyle söyleyeyim, ayna şöyle durmuyor, sürekli gidiyor. Yani bu zaten bozuk. Şurada bir telefon koyacak yer yok, hiçbir şey yok. Allah'a emanet, böyle ata biner gibi biniyorum yani, şu an yapacak bir şey yok. İşte böyle şeyi sevmiyorum. Hani ben orada farklı bir araba seçmiştim ama bana gelen farklı bir araba. Bunu yani kaç ada geçtik, her defasında aynısı oluyor. Yani bu bizim zaten ülkeleri saymıyorum bile. Daha önce biz bunu İspanya'da da yaşadık. Yani kiraladığınız araba hiçbir zaman seçtiğiniz araba gelmiyor. Çok sıkıntılı bir süreç ya ama bir şekilde idare edeceğiz. Haydi düldülüm. Evet, şimdi sizi Tsambika Beach'e getirdim arkadaşlar. İlk durağımız burası oldu. Şimdi buradaki şezlong fiyatlarını falan alacağım. Şöyle bir çevreyi göstereceğim ve buranın şu arkamdaki dağ ile alakalı bir hikayesi var. Size onu anlatacağım. Şimdi rivayete göre bebek isteyenler buraya geliyorlarmış ve bu yukarıda bir manastır varmış. Orada mum yakıp bebek diliyorlarmış. Ama eğer hamile olup da kız isteyenler Sambika, erkek isteyenler de Sambiko diyormuş ve <laughs> çocuklarının kız ya da erkek olarak cinsiyetini bu şekilde yön verdiklerine inanıyorlarmış. Evet, buranın da hikayesi böyle.
Evet, ilk bilgiler geldi. Ön taraf 35, arka tarafta 25 euro olarak şezlongları kiralıyorlar arkadaşlar. Buralarda ayrıca böyle işletmeler de var. Yani gelirseniz aç kalmazsınız. Saat 10'u geçtikten sonra görüyorsunuz insanlar artık akın akın geliyor. Hani bu yüzden benim önerim saat 10'dan önce burada olmanız. Burası şehir merkezine 40 kilometre kadar bir uzaklıkta. Yani yollar çok iyi. Yolları çekeceğim, göstereceğim size. Hani 80 kilometre hıza kadar çıkabileceğiniz yollar. Ya yarım saatte geliyorsunuz merkeze. Evet. Otopark sorunuz yok. Her yer geniş. Her şey güzel. Tsambika'ya inerken ya da çıkarken hemen sağ tarafınızda Taverna Atiri kalıyor arkadaşlar. Burayı çok fazla duyduk. O yüzden gelmişken bir uğrayalım dedik. Size hemen fiyatları göstereceğim. Bence fiyatlar çok makul yani. Hani ortalama diyelim. En azından pahalı değil. Sonuçta burası biraz şehrin dışında ve sahil, yani popüler bir sahilin hemen yanında olmasına rağmen fiyatlar oldukça uygun. Burada 3-4 tane daha taverna var. Ama en popüleri bu olarak duyduk. Ve burası bütün yemeklerini bir abla var. O yapıyormuş. Hani bilginiz olsun.
Sizi şimdi Kallithea kaynaklarına getirdim arkadaşlar. Burada gerçekten mükemmel bir manzara var ama akşamüstü fırtınası muazzam. Burada şimdi göreceksiniz şezlong fiyatları 20 euro. Ama çok fazla şezlong yok. O yüzden sanırım sabahın erken saatlerinde gelseniz iyi olur diyorum. Ve sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Tabi oranın haricinde bu kapıdan da girerseniz içeride fiyatlar daha da farklılaşıyor. Burası biraz daha pahalı. Hatta buranın girişi bile ücretli. Ancak saat 6'dan sonra gelirseniz herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Selamlar arkadaşlar. Şimdi sizi Rodos'un en popüler yeri Lindos'a getirdim. Zaten popülerliğini daha girişte anlıyorsunuz. Bir trafik, bir insan kalabalığı, felaket. Özellikle şu tepedeki kaleye doğru bir kuyruk var. Rahat bir 2 kilometre vardır. Ayrıca plaja girmek için de bir araba kuyruğu vardı ama 8-10 taneydi. Çok fazla park yeri yok. Sabah erken saatlerde gelmemize rağmen, yani saat 10 civarı tabii benim erkenim, yer bulmakta zorlandık. Giriş ücreti 7 euro. Onu da söylemiş olayım. Çok kalabalık ama genellikle turist kalabalığı. Gözünüz korkmasın. Yukarıda yüzlerce otobüs var. Onlarca otobüs var. Yani her otobüsten 50-60 kişi iniyor. Bir 2000 kişi vardır şu an yukarıda rahat. Şimdi bir de plaja bakacağız tabii. Buranın yoğunluğu da vardır diye tahmin ediyorum. Evet, hadi bakalım. Göreceğiz.
Evet, girdiğimizde bizi bir sakinlik karşıladı ama insanlar gelmeye başlıyor şu saatten itibaren. Hemen girişte şuraya sorduk, 40 eurodan fiyatımızı aldık. Daha önce 20 euroya olduğunu da duymuştum. Şimdi siz için şöyle bir fiyat araştırması yapacağım ve uygun bir yere geçeceğim. Şu minderli olanları pek sevmiyorum. Islak geldiğiniz zaman böyle bir su birikintisi oluyor. Ben genellikle şu tarzları tercih ediyorum. Çünkü çok güzel. Suyu süzdürüyor ve fazla su tutmuyor. Evet, şöyle bir sonuna doğru gidelim bakalım. Evet, şurası da görmüş olduğunuz üzere 25 euro ve benim sevdiğim şezlong şekli, yani kesinlikle buraya oturacağım diyebilirim. Evet, mecburen bunları tercih etmek zorunda kaldım çünkü en gölge yer burası. Diğerleri çok fazla dip dibe koymuşlar. Hani insanların ağzına gireceksin neredeyse ama buranın aralığı mükemmel. İlk hat 30, ikinci hat 20 euro arkadaşlar. Evet. Bakın, eğer buraya gelirseniz bu tarafı önermiyorum. Çünkü neden? Buraya turist tekneleri geliyor arkadaşlar. Bakın, akın akın insanlar geliyor. Ve bu insanlar sizin oturduğunuz ya da uzandığınız şezlongların arasından geçerek şu tepeye çıkacaklar. O yüzden çok önermiyorum. Ona göre bilesiniz. Denizinden bahsedelim. Denizi ilk başta sığ başlıyor ve şöyle şamandıralarla zaten belirlemişler alanları. Bu en son gördüğünüz şamandıraların orası bir 4-5 metreye geçiyor. Çocuklu aileyseniz burası sizin işinizi görecektir. Kano ve böyle ufak tekneyle kiralayabiliyorsunuz. Denizde çok fazla balık var. Bir denizin içerisinde su altını bir gösteririm size şöyle. Ama yani kesinlikle bakın, akın akın insanlar geliyor. Çok fazla turistik bir yer. Biraz bu tarafları daha fazla öneriyorum.
1, 2, 3, and.
Evet, şimdi Lindos kasabasından böyle evlerin arasından ilerleyip kaleye doğru çıkacağız. Bu yol üzerinde çok güzel manzaralar var. Yani tam böyle fotoğraf çekebileceğiniz yerler. Muhteşem. Kaleye doğru çıkarken hava o kadar sıcak ki mutlaka dinlenme ihtiyacı duyacaksınız. Böyle sokak aralarında çok güzel teraslar var. Bir şeyler yiyip içebileceğiniz. Biz bir limonata duraklaması yaptık. Sonra devam edeceğiz. Fiyatı 5,50 euro. Kaleye giriş fiyatları 20 euro arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman ücret ödeyeceksiniz. Eğer ödemek istemiyorsanız da burada zaten sizi muhteşem bir manzara karşılıyor olacak. Gece gündüz fark etmiyor. Akşam dahi gelseniz arkadaşlar. Evet, burası her daim böyle kalabalık ve trafik. Şimdi sizi Stegna'ya götürüyorum arkadaşlar. Hemen bu arkamda görmüş olduğunuz koy. Yukarıdan gelirken manzarayı gördüm ve burayı hemen size göstermek istedim. Birazdan aşağı ineceğiz. Orayı da göstereceğim ama şimdi sizi şu manzarayla baş başa bırakmak istiyorum.
Evet, sahile indiğinizde girer girmez şezlonglar 15 eurodan başlıyor. Şimdi biraz şöyle şezlong kalitesine göre ilerleyelim. Benim favorim şöyle transparan olanlar, çünkü suyu çok güzel süzdürüyor. Buralar kum. Denizin içine doğru gittikçe küçük küçük taşlara dönüşüyor. Deniz zaten artık söylemeye gerek yok. Zaten her yerde temiz. Şimdi sizi meşhur Anthony Quinn ve Laliko plajlarına getirdim. Anthony Quinn'in yolu sol taraftan devam ediyor. Ama özellikle size şurayı göstermek istiyorum. Bakın buraya otobüste gelenler de var ve oldukça kalabalık. Ancak buraya arabanızı da park edebileceğiniz güzel ücretsiz bir otopark da var. Evet. İlerleyelim bakalım sahile doğru. Burası hakkında yorum yaparsak çok fazla kayalık içerisinde ve çok dar bir alana yayılan bir koy. O yüzden bana pek cazip gelmedi. Tabii gelmek isteyen olursa diye de burayı göstermiş olayım. Şimdi size Anthony Quinn koyunu da şöyle havadan göstereyim. Bir önceki koy gibi kayalık ve dar bir alanda. Tabii burası popüler olduğu için çok fazla insan popülasyonu var. Gelip gelmemek size kalmış ama ben böyle dar alanları çok fazla sevmiyorum, böyle taşlık. Yani taşı seviyorum ama bu biraz kaya, yani bayağı bir kaya. Gelmek isteyenler için bir rehber olsun.
Bugün de Sampika yolundaki diğer bir tavernaya geldik. Burası Taverna Maria. Size önce fiyatları göstereceğim. Bakın burada pita ekmeği 1 euro. Fiyatlar bence gayet uygun. Bir de uzun zaman sonra ilk defa masaya direkt ekmek getirdiler. Valla yani 2 haftadır buradayız. Ya buralardayız, adalardayız. İlk defa masaya birisi bedava bir şey getirip koydu. Diğer fiyatlar da bu şekilde. Şimdi bu tarafı da göstereyim. Evet, böyle.
Evet, Rodos'un bilmem kaçıncı günündeyiz artık. Ve burada yolları ezberleyecek kadar uzun bir zaman geçirdik. Şimdi dönüş vakti. Şöyle yapalım. Önce ben size burası mı Rodos mu Kos mu yani onu bir söyleyeyim. Kesinlikle Rodos. Neden? Fiyat performans 10 numara. Burada her şey Kos'a göre çok daha ucuz. Çünkü Kos biraz daha turistik bir ada olmuş. Ama Rodos'un nüfus popülasyonu yani yerel halkın fazlalığından dolayı burası normal bir şehir hayatı gibi, yani Atina gibi bir yer. O yüzden fiyatlar halka göre. Yani çok fazla bir turist açlığı olan bir yer değil. Halkın kendisi zaten yerele yetiyor. O yüzden fiyatlar 10 numara. Kahvesinden tutun market fiyatlarına kadar, şezlong fiyatlarına kadar bunu hissettik. En son gittiğimiz yerde 10 euro ödedik yani şezlong parası. Bu açıdan böyle. Trafik evet Kos'a göre ve diğer adalara göre çok çok daha yoğun. Motor sayısı burada biraz daha az. Fena bir araba popülasyonu var. Araba sayısı çok fazla, o yüzden trafik çok. Yani eğer şehir içine girecekseniz ve şehir içine yakın bir yer tutacaksanız bu sizin için daha iyi olur. Çünkü yani arabayla girilecek yerler değil şehir içleri. Sadece plajları dolaşmak için ama araba şart. Evet, otobüs sistemi Rodos'un çok iyi, çok gelişmiş. Neredeyse bütün sahillere otobüsler gidiyor. Ya da yol üzerinden gidiyor en azından. Ama tabii ki sahile doğru 1-2 kilometre yürümeniz de gerekecek. Ama otobüsler çok aşırı kalabalık oluyor. Yani eğer bunu göze alacaksanız sıkıntı yok. 3 euro civarında bir fiyatları var. Hemen hemen her yere de gidiyorlar. Bu açıdan da çok iyi. Plajları Kos'a göre çok çok daha iyiydi. Çok daha memnun kaldık. Kalite açısından da öyle, temizlik açısından da öyle, her açıdan öyle. Fiyat performans açısından da öyle. Evet, genel olarak ben Rodos'tan çok memnun kaldım. İnsanları çok cana yakındı. Diğer yere nazaran böyle sizi çok fazla turist gibi hani görmüyorlar, öyle söyleyeyim. İnsanlığı açısından da her türlü performans açısından da Rodos 10 numaraydı arkadaşlar. Eğer iki ada arasında bir seçim yapmanız gerekirse ve sadece bir haftanız varsa ben kesinlikle size Rodos'u öneriyorum. Evet, haydi bakalım bir başka şehirde, bir başka ülkede görüşmek üzere. Hoşçakalın.